Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size JavaScript'te fonksiyonları anlatacağım. Arkadaşlar, fonksiyonlar bizi kod karmaşasından, kod kalabalığından kurtaran JavaScript'in çok önemli bir özelliğidir. Sadece JavaScript'in de değil tabii ki, diğer bütün programlama dillerinde function'lar var arkadaşlar. Şimdi bizi kod karmaşasından nasıl kurtarıyor? Buna biraz değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, ben kanalımın ismini buraya 20 kere yazdırmak istiyorum. Kanalımın ismi Bilişim Dünyası. Şimdi arkadaşlar, ben burada kanalımın ismini şu şekilde 5 kere yapıştırıyorum. Ancak ben 5 kere değil de bu kanalımın ismini 20 kere yazmak istiyorum. Bakın şu an ne yaptı? 5 kere yazdı. Tabi buraya bir de BR etiketi koyalım ki alt alta gelsin. Evet, şu anda alt alta gelmiş oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi bakalım. Şu anda 5 kere yazdırmış olduk arkadaşlar alt alta. Şimdi ben 5 kere değil de 20 kere yazdırmak istiyorum. Arkadaşlar, ben bunları bu şekilde kopyala yapıştır yapmayacağım tabii ki. Burada bir fonksiyon kullanacağım ve fonksiyonumu çağırarak ben bu kodlarımı yazdıracağım şimdi. Peki şimdi bir fonksiyon nasıl oluşturacağız? Bir fonksiyon oluşturabilmek için function yazıyoruz önce arkadaşlar. Daha sonra bir boşluk bırakıp buraya fonksiyonumuzun ismini yazmamız gerekiyor. Peki fonksiyonumuzun ismi ne olsun? Fonksiyonumuzun ismi kanal olsun. Şimdi arkadaşlar, bu fonksiyonumuzun ismini yazdıktan sonra buraya parantezlerimizi açıyoruz. Normal parantezlerimizi açıp kapatıyoruz. Daha sonra buraya parametre yazacağız. Ancak şu anda parametre yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum ve süslü parantezimi açıyorum. Daha sonra arkadaşlar kodlarımın bittiği yerde de süslü parantezlerimi kapatıyorum. Yani arkadaşlar, ben burada şunu demiş oldum. Benim bu fonksiyonumu çağırdığım zaman, kanal fonksiyonumu çağırdığım zaman arkadaşlar bu süslü parantezlerimin arasındaki kodlar çalışacak. Şimdi bakalım şu anda çalışacak mı? Bir bakalım. Bence çalışmayacak arkadaşlar. Bakın neden çalışmadı? Çünkü ben şu anda fonksiyonumu çağırmadım arkadaşlar. Peki fonksiyonumuzu nasıl çağırıyoruz? Burada arkadaşlar parantez işaretleriyle birlikte kopyalayıp script etiketlerimizin arasında bir yere yapıştıracağız ve tabii ki noktalı virgülümüzü de koyacağız. Şimdi bakalım burada 5 tane kanalımızın adını görebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi 5 kere arkadaşlar 5 tane kanal ismim tarayıcımda görünür hale geldi. Ancak dersin başında da söylemiştim, ben 20 tane yapmak istiyorum bunlardan. Ne yapacağım arkadaşlar? Buradaki kanal ismimi 4 kere çağırmam gerekiyor o zaman. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 20 tane Bilişim Dünyası yazısı tarayıcımda görünür hale gelmiş oldu. Yani arkadaşlar eğer fonksiyonlar olmasa ben ne yapacaktım? Bundan 20 tane yazmam gerekecekti. Ancak fonksiyonlar sayesinde bu kod kalabalığından, kod karmaşasından kurtulmuş olduk. Bu şekilde fonksiyonların bize sağladığı büyük kolaylıklar var arkadaşlar. Bu tabii çok basit bir örnek. Daha karmaşık, daha kompleks işlemler de oluyor programlamada. Fonksiyonlar sayesinde arkadaşlar biz bu kompleks işlemlerden kurtulup daha sade bir dile kavuşturabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar fonksiyon çağırmanın ilk yöntemini az önce öğrendik. Buraya fonksiyonumuzun ismini yazdık ve fonksiyonumuzu çağırmış olduk. Fonksiyon çağırabilmek için bir yöntem daha var arkadaşlar. Bu yöntemimiz ise butonlar arkadaşlar. Biz butonlar yardımıyla da fonksiyonlarımızı çağırabiliyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bir buton oluşturacağız. Buton oluşturabilmek için tabii ki buton etiketlerimizi kullanıyoruz. Şimdi bu butonumuzun type'ını bir buton olduğunu burada belirtmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar önemli kısım burası. Buraya ben onClick metodumu yazıyorum. Ve arkadaşlar şimdi onClick metodumun içerisine, yani tırnak işaretlerinin arasına arkadaşlar kanalımın ismini yazmam gerekiyor. Bu şekilde biz kanalımızı çağırıyoruz arkadaşlar. OnClick metodunun içerisine kanalımızın ismini yazarak butona tıkladığımız zaman kanalımızdaki fonksiyonumuzdaki süslü parantezlerin içerisindeki kod bloklarını çağırmış oluyoruz. Tekrar edelim arkadaşlar. Buraya da bu arada yazdır yazalım. Şimdi ben yazdır butonuma tıkladığım zaman onClick metodumun içerisindeki yere arkadaşlar kanalımın ismini yazdım. Ve arkadaşlar bu kanalımın ismini yazarak ben yazdır butonuna tıkladığım zaman benim fonksiyonumdaki süslü parantezlerin arasındaki kod bloğu çalışmış olacak. Şimdi bakalım gerçekten de butonumuza tıkladığımız zaman yazdırma işlemini yapabilecek miyiz? Butona tıklıyorum ve arkadaşlar başarılı bir şekilde yazdırma işlemini yapmış olduk. Fonksiyonları çağırmanın ikinci yöntemi de buydu arkadaşlar. OnClick metodunu kullanmak.
Şimdi fonksiyonları nasıl çağıracağımızı da öğrendiğimize göre şimdi fonksiyon ismi tanımlama kurallarına geçebiliriz. Arkadaşlar biz değişken tanımlama kurallarını öğrenmiştik. Değişken ismi tanımlama kurallarımızı öğrenmiştik. Fonksiyon ismi tanımlama kurallarımız da bununla aynı arkadaşlar. Değişkenlerle aynı, hiçbir farkı yok. Yani biz burada da bakın şu anda bir fonksiyonumuzu çağıralım. Şurada çağırıyorum fonksiyonumu. Bakın ben burada arkadaşlar fonksiyonumu bir rakamla başlatamam. Bakın bir kanal dersem, buraya da bir kanal dersem, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir sonuç alamıyorum. Yani fonksiyonlarımızın ismi kesinlikle rakamla başlayamaz. İkinci kuralımız, fonksiyonlarımızın içerisinde kesinlikle boşluk bırakamayız arkadaşlar. Yani ben burada kanal dersem, burayı da aynı şekilde yaparsam, bakın hiçbir sonuç alamayız. Gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar kanal isimleri büyük ve küçük harfe duyarlıdır. Yani ben burada kanalımın ismini küçük K ile başlatırsam, burada da büyük K ile çağırırsam gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir sonuç alamayız. Son kuralımız ise fonksiyonlarımızın isimlerinde arkadaşlar biz sembol kullanamıyoruz. Yani ben buraya gelip bakın fonksiyonumun sonuna gelip bir ünlem işareti koysam, aynı şekilde fonksiyonumu çağırdığım yere gelip buraya da bir ünlem işareti koysam, bakın gördüğünüz gibi hiçbir sonuç alamam arkadaşlar. Fonksiyon isimlerinde kesinlikle sembol kullanmamamız gerekiyor. Ancak bunun iki istisnası var arkadaşlar. Bu istisnalardan birincisi dolar işareti. Bakın burada dolar işareti koydum fonksiyonumun sonuna. Ve gördüğünüz gibi yazılarımı yazdırmış oldum. İlk istisnası buydu. İkinci istisna ise arkadaşlar alt tire işareti. Bu alt tire işaretiyle de ben yazılarımı yazdırmış oldum. Bu iki sembol dışında hiçbir sembolü kullanamıyoruz. Dolar, soru işareti, ünlem, yüzde gibi buna benzer sembollerden hiçbirini kullanamıyoruz arkadaşlar. Fonksiyon ismi tanımlama kurallarını da öğrendiğimize göre arkadaşlar şimdi çok önemli bir konuya geleceğiz. Fonksiyonlarda parametre kullanımı. Şimdi arkadaşlar fonksiyonlarda parametre kullanımını önce stringler üzerinde görelim. Burada ben adımı ve soyadımı yazdırmak istiyorum. Bakın buraya geliyorum arkadaşlar.
Tabi buraya gelmeden önce şurada iki tane parametre tanımlamam lazım. Arkadaşlar, biz parametrelerimizi burada kanal ismimizi yazdığımız yerin hemen sağında bakın parantez açıp kapatmıştık. Bu parantezleri tabi boşuna koymadık buraya. Parantezlerin arasına parametre yazmamız gerekiyor eğer kullanmak istersek tabii ki. Peki parametrelerin kullanımı nasıl? Ben burada ad ve soyad adında iki tane parametre şu anda tanımlamış oldum. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorum ve öncelikle adımı yazdırmak istiyorum ben. Daha sonra arkadaşlar bir virgül koyuyorum ve yukarıda yazmış olduğum parametreyi buraya yazıyorum. Ad diyorum. Parametreler de aynı değişkenler gibidir arkadaşlar. Tırnak işaretlerinin arasında yazılmazlar ve stringlerle virgül işaretiyle ayrılırlar. Şimdi arkadaşlar bir virgül daha koyuyorum ve buraya soyadım diyorum. Bir virgül koyuyorum ve şimdi yukarıdaki parametremi buraya yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar ben buraya adıma Kaya, soyadıma da Tezer yazdırmak istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Burada arkadaşlar bu parametrelere bir değer atamamız gerekiyor. Peki bu değeri nasıl atayacağız? Değeri burada atayacağız arkadaşlar. Fonksiyonumun dışında ben burada bu fonksiyonumu, kanal isimli fonksiyonumu çağırmıştım. Şimdi bakın bu şekilde buralara bir parametrelerimize değer atamazsak hiçbir sonuç alamayız. Bakın adım undefined, soyadım undefined. Neden böyle oldu? Çünkü arkadaşlar ben burada bu parametrelerime değer ataması yapmadım. Değer atamasını tabii ki burada yapıyoruz. Fonksiyonumuzu çağırdığımız yerde. Adımız Kaya olacak arkadaşlar. Ve bir virgül koyacağım. Soyadıma da Tezer yapısı yazacağım. Şimdi arkadaşlar ben buraya Kaya yazarak burada arkadaşlar süslü parantezlerin arasında artık ad gördüğü her yere Kaya yazacak. Yani ben buraya Kaya yazarak buradaki adı Kaya'ya eşitlemiş oldum. Kaya'yı buradaki ada atamış oldum. Artık arkadaşlar burada süslü parantezlerin arasında ad gördüğü her yere Kaya yazacak. Aynı şekilde burada da ben buraya Tezer yazarak artık Tezer'i soyadına atamış oldum. Artık soyadı hafızasında Tezer olarak tutuyor. Ve burada da soyad gördüğü her yere artık Tezer yazacak. Şimdi bakalım gerçekten de istediğimiz gibi bir sonuç alabilmiş miyiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar adım Kaya, soyadım da Tezer demiş oldum. Şimdi burayı tabi istediğimiz gibi arkadaşlar çoğaltabiliriz buradaki parametrelerimizi. Mesela buraya bir virgül koyup yaş parametresi de ekleyebiliriz. Daha sonra buraya gelip Yaşım, yaş deriz ve arkadaşlar şimdi buradaki yaş parametremize de bizim bir değer atamamız gerekiyor. Bu değerimizde arkadaşlar virgül koyuyorum tabii ki. Virgül çok önemli. Parametrelerimizin değerleri virgülle birbirinden ayrılır arkadaşlar. Yaşa da arkadaşlar 30 değerini atamış oldum ben şu anda. Artık bu süslü parantezlerin arasındaki kod bloğunda yas gördüğü her yere 30 yazacak. Gördüğünüz gibi. Bunların arkadaşlar adı argümandır. JavaScript'te bunlara argüman denmiş. Bakın bunlara argüman denmiş. Buradaki fonksiyonun içerisinde yazdığımız ifadelere de parametre denmiş. Bunu da ekleyeyim. Ancak ben argüman demeyi çok fazla sevmiyorum. Bunlara değer diyeceğim. Bundan sonraki derslerimde de. Şimdi bakalım yaşımızı da yazdırabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaşım 30'u da yazdırmış oldum. Bu şekilde arkadaşlar parametrelerimizi de kullanabiliriz. Şimdi stringlerde kullanımını gördük. Bir de sayısal ifadelerde parametreleri nasıl kullanabiliriz? Bir de buna bakalım. Şimdi arkadaşlar ben iki sayıyı burada çarpmak istiyorum. Bu çarpım işlemini gerçekleştirebilmek için arkadaşlar buraya iki tane sayı yazmam gerekiyor. İki tane sayı değişkeni yazmam, sayı parametresi yazmam gerekiyor. İlk parametremiz sayı 1. İkinci parametremiz ise sayı 2 olacak arkadaşlar. Bu arada fonksiyonumuzun ismini de değiştirelim. Ben burada bir çarpma işlemi yapmak istediğim için buraya çarpı yazıyorum. Şimdi arkadaşlar tabi burada fonksiyonumuzun ismi çarpı olduğu için benim de çarp fonksiyonunu çağıracağım için arkadaşlar burada da çağıracağım yerde de fonksiyonumun ismini değiştirdim. Şimdi document.write'ın içerisine gelelim. Ben burada arkadaşlar sayı 1 ve sayı 2'nin çarpılmasını istiyorum. O yüzden sayı 1 çarpı sayı 2 yazıyorum. Şimdi arkadaşlar sayı 1 ve sayı 2 parametrelerimize değer ataması yapacağız. Sayı 1'e ben 9 değerini, sayı 2'ye ise 8 değerini atamak istiyorum arkadaşlar. 2 değerini göndermek istiyorum. Artık arkadaşlar burada kod bloğunun içerisinde sayı 1 gördüğü her yere 9 yazacak. Sayı 2 gördüğü her yere de 8 yazacak. Şimdi bakalım 9 çarpı 8'den 72 sonucunu alabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi 72 sonucunu almış olduk arkadaşlar.
Evet, parametre kullanımlarını da öğrendiğimize göre arkadaşlar şimdi çok önemli bir konuya geçeceğiz. Arkadaşlar, fonksiyonları daha dinamik bir hale getirmek için bizim kullandığımız bir terim var. Bu terimimiz return terimi. Return'ün kelime anlamı geri döndürmek demek. Burada da fonksiyonlarda da kelime anlamı gibi kullanılıyor arkadaşlar. Yani değerlerimizi geri döndürüyor ve fonksiyonumuzu daha dinamik bir hale getiriyor arkadaşlar. Şimdi ben burada arkadaşlar bu fonksiyonu çağırdığım zaman sadece document.write çalışıyor. Peki ben burada sadece document.write'ın çalışmasını istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi burada sadece sayı 1 ve sayı 2 kalacak. Sayı 1 çarpı sayı 2 kalacak. Ve arkadaşlar ben burada çarp fonksiyonumu çağıracağım. Ve arkadaşlar bakın 9 ve 8 yazacağım şimdi. Ve arkadaşlar bu 9 ve 8'i de tabii ki document.write'ın içerisine yazacağım. Şu an ekrana yazdırma işlemini yapmak istediğim için arkadaşlar çarpım işlemini de document.write'ın içerisinde yapmam gerekiyor. Şimdi ben burada ne yapmış oldum? Document.write ile çarp adındaki fonksiyonumu çağırdım. Ve bu fonksiyonumun sayı 1 parametresine 9 değerini, sayı 2 parametresine ise 8 değerini gönderdim arkadaşlar. 8 değerini atadım. Şimdi sizce bir sonuç alabilecek miyiz arkadaşlar? Bence bir sonuç alamayacağız. Bakın gördüğünüz gibi undefined yazdı. Neden bir sonuç alamadık? Çünkü arkadaşlar burada return komutunu kullanmamız gerekiyordu. Peki nerede kullanacağız return komutumuzu? Return'ü arkadaşlar burada kullanmamız gerekiyor. Yani işlemi yapmadan hemen önce bir return yazmamız lazım. Şimdi bakalım sonuç alabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi 72 sonucunu aldık ve bize değerlerimize return ile geri döndürmüş olduk. Şimdi arkadaşlar return ile ilgili birkaç şey daha var size söylemek istediğim. Şimdi ben burada sadece document.write'ı değil de bir de arkadaşlar alert'i çalıştırmak istiyorum. Bunu yapabilecek miyim? Bunu da aynı şekilde yapabilirim arkadaşlar. Nasıl yapacağım? Öncelikle fonksiyonumun ismini yazıyorum buraya. Alert komutumun içerisine. Çarp diyorum. Daha sonra arkadaşlar iki tane değer yazacağım burada. Çarp fonksiyonumun, çarp isimli fonksiyonumun içerisine. Burada 9 ve 8'i yazmak zorunda değiliz arkadaşlar. Buraya başka değerler de yazabiliriz. Mesela 6 ile 13'ü yazalım. Bakın ne yapacak? Ekrana 72 yazdıracak. Uyarı penceremizde ise arkadaşlar 78 yazdırmış olacak.
Bakın uyarı penceresine 78 yazdırdı. Ekrana ise 72 yazdırmış oldu. Return komutu sayesinde arkadaşlar bunu yapmış olduk. Eğer return'ü kullanmasaydık bu şekilde bir işlem yapamayacaktık arkadaşlar. Bakın burayı dilediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Buraya bir de console.log yazarız ve arkadaşlar console.log'un içerisinde de çarp fonksiyonumuzu çağırırız ve sayı 1 parametresine 5, sayı 2 parametresine ise 7 değerini atarız. Ve arkadaşlar bakın F12'ye bastığım zaman konsol ekranımda 35 sonucunu görürüm ben. Bu şekilde return komutu sayesinde arkadaşlar istediğimiz gibi fonksiyonumuzu çağırıp çeşitlendirebiliyoruz. Bize çok büyük kolaylık sağlıyor ve aynı zamanda arkadaşlar fonksiyonları dinamik hale getirmiş oluyor. Şimdi son olarak arkadaşlar fonksiyonların değişkenlerle kullanımını görelim. Arkadaşlar biz fonksiyonumuzu bir değişkenle de kullanabiliyoruz. Ben burada değişken oluşturabilmek için, değişken tanımlayabilmek için tabii ki var komutumu kullanıyorum. Ve arkadaşlar değişkenime x değerini veriyorum ve daha sonra arkadaşlar bu fonksiyonumda yapmış olduğum bütün işlemleri bu x değişkenime atıyorum. Atama operatörü sayesinde. Şu anda arkadaşlar fonksiyonumun yapmış olduğu bütün işlemler x değişkenimde saklı tutuluyor. Ve o yüzden arkadaşlar ben artık burada çarp fonksiyonunu çağırmama gerek yok. Buraya x yazarım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 72 sonucunu alabilirim. Burayı istediğimiz gibi değiştirebiliriz. 11 yazarız, 6 yazarız. Bu sefer de 66 sonucunu alırız. Yani arkadaşlar eğer burada fonksiyonunuzu çağırmak istemezseniz, bir değişken kullanmak isterseniz fonksiyonunuzda yapmış olduğunuz bütün işlemleri eşittir ile atama operatörü ile bir değişkene atayabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Dilerseniz fonksiyonunuzu çağırın, dilerseniz değişkeninizi. Fonksiyonlarla ilgili arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Bu dersimizi burada bitirelim. Derslerimin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.